A B C'de paralel kenar, A C köşegen, E ve F orta noktalardır. C L dört santimetre olduğuna göre E F X kaç santimetredir? Burada bildiğimiz bir şey var. L C, K L, A K her zaman birbirine eşit çıkıyordu bu konumda. Bu da dörttür, bu da dörttür. Burada kelebekten faydalanarak hemen soruyu çözebiliriz. Bu A ise bu da A, karşısı iki A olduğuna göre şu kelebekten yola çıkarak, benzerlik oranından yola çıkarak bazı oranları bulalım. Buradaki benzerlik oranı bire ikidir. O zaman ben buraya K diyecek olursam yukarısı iki K'dır. Şimdi e, burası A, burası A, burası buna eşit olduğuna göre o zaman E F paraleldir A C her şeyden önce. E F paralel A C olduğuna göre D, E, K L üçgeni D E F üçgenine benzer, benzerdir. Thales şekli var. Thales benzerlik oranı nedir peki? iki K'nın üç K'ya oranı. iki K'nın üç K'ya oranı neye eşittir aynı zamanda? dördün X oranı. Buradan ikiymiş, iki katı dört olmuş, üçmüş, iki katı altı olacak diyebiliriz. Doğru cevap D seçeneğidir.